Selçuklu tarihinin en dikkat çekici isimlerinden birini anlatacağım bugün. Gerçek adını biliyor muydunuz? Bin Davut Çağrı. Ama biz onu Cesur Arslan anlamına gelen Alparslan lakabıyla tanıyoruz. 1029'da dünyaya gelen bu büyük sultanın çocukluğu savaş meydanlarında geçti desek yeridir. Babasının yanında Horasan seferlerine katıldı. Ama sadece bir savaşçı değildi. İslam felsefesi, matematik, astronomi gibi alanlarda da kendini geliştirdi. Peki hiç düşündünüz mü? Malazgirt'teki başarısının sırrı neydi? Alparslan, savaştan önce Bizans ordusuna casuslar göndererek rakibinin tüm zayıf noktalarını öğrendi. Hilal taktiğini mükemmelleştiren de oydu. İlginç olan şu ki, Malazgirt zaferinden sonra Anadolu'ya hemen yerleşilmedi. Bunun yerine Türkmen beylerine fetih izni verildi. Yani Anadolu'nun Türk yurdu olması, planlı bir göç hareketiyle gerçekleşti. Son nefesine kadar savaş meydanlarından çekilmeyen Alparslan'ın hazin sonu, Verzem Kalesi'nde bir esirin hançeriyle geldi. Mezarı bugün Türkmenistan'daki şehrinde ama tam yeri hala gizemini koruyor. Tarihimizin bu önemli isimlerini birlikte keşfetmeye devam edelim. Düşünün, öyle bir lider ki düşmanları bile ona Muazzam Sultan diyor. Kaynaklarında geçen ifadeyle hem yumuşak huylu hem de adalette asla taviz vermez bir karaktere sahip. Hatta Veziri Nizamülmülk bile bazen onun adaletini fazla katı buluyormuş. Düşünebiliyor musunuz? İlginç bir detay vereyim. Alparslan'ın efsanevi bir atı varmış. İran kaynaklarına göre aktüylü, ayaklarında siyah benekleri olan bu atta bir günde tam 15 saat kesintisiz yol alabiliyormuş. Malazgirt Savaşı'nda da bu atıyla en ön safta savaştığı rivayet ediliyor. Peki Nizamülmülk'le ilgili az bilinen bir gerçeği biliyor muydunuz? Alparslan başta onu saraydan uzak tutmuş. Bu adam fazla teorik düşünüyor demiş. Ama sonra ne olmuş biliyor musunuz? O stratejik zekayı keşfedince hemen vezir yapmış. İşte gerçek liderlik bu. Önyargılarını bir kenara bırakıp değerli insanları takdir edebilmek. Alparslan'ın yazılı emirlerinde kullandığı bir söz vardı. Rahman'ın izniyle. Kılıcımızdan kaçış yoktur. Bu sözü Malazgirt öncesi bile kullanıyormuş. Ve Malazgirt'ten sonra ilk kez Anadolu'da bir Türk sultanı adına hutbe okunuyor. Hutbedeki o muhteşem sözü dinleyin. Allah'ın arslanı Rum diyarına girmiştir. Emir onun kılıcıdır. Şaşırtıcı bir gerçek daha var. Alparslan'ın asıl hedefi Anadolu değildi. Evet, yanlış duymadınız. O aslında Türkistan'da tam hakimiyet kurmak istiyordu. Ama kader onu bambaşka bir yöne, Anadolu'ya sürükledi. Vefatından sonra bile efsanesi devam etti. Ordunun morali bozulmasın diye ölümü bir süre gizlendi. Bizanslılar ona şeytanın kuzeyden gelen diyordu. Öyle ki Malazgirt'ten sonra Bizans halkı arasında Türkler geldiğinde gökyüzü kararır gibi efsaneler yayıldı. Sevgili dostlar, tarihin bu muhteşem sultanını sizlerle paylaşmak benim için büyük keyifti. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarih yolculuğunda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhaba değerli izleyiciler. Bilginin sınırsız dünyasına hoş geldiniz. Her birimizin içinde var olan o öğrenme tutkusunu ve merak duygusunu beslemek için buradayız. Bilgi Evreni 404'te günlük hayatta karşılaştığımız ilginç sorulardan, bilimin en çarpıcı keşiflerine, teknolojinin son harikalarından, tarihin gizemli sayfalarına kadar pek çok konuyu ele alıyoruz. Her videomuzda bilgiyi en anlaşılır ve eğlenceli şekilde sizlere sunmaya özen gösteriyoruz. Düşünün ki her yeni video, zihninizdeki bilgi hazinesine eklenen yeni bir mücevher gibi. Bu hazineyi birlikte büyütmek, keşfetmek ve paylaşmak için sizi de aramıza bekliyoruz. Eğer siz de bu heyecan verici yolculuğun bir parçası olmak istiyorsanız, hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olacak ve bilginin büyülü dünyasında bizimle birlikte yol alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.